Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem karelerini, en özel görüntülerini ve en özel anlarını bir araya getirip siz için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.